<laughs> Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün bu jelibonu deneyeceğiz.
Hoş bulduk be ya.
Baba sen de biraz konuşsana. Bu jelibonu arkadaşlar tatmadıysanız biz sizin için tadacağız.
Evet.
Nanelisi, acı biberlisi, kolalısı ve me <laughs> meyvelisi var.
Nanesi mi?
İlk başta kokluyoruz. Kokusu nasıl?
Ecem, koku güzel geliyor da o nane, naneli ketçaplı gelmesin ya.
Rastgele çek bir tane içinden.
Rastgele mi?
Hmm.
Bu ne?
Kırmızılı.
Soru işareti diyor.
Evet. Ben de kırmızı aldım arkadaşlar. Ketçaplı babam.
Ecem kusturur bu adam ya.
<laughs> Evet arkadaşlar. Acı biberli bu be. Normal jelibon tadı geliyor arkadaşlar ama yanıyorsunuz yani. Bir de sen al baba. Kamera inşallah çekiyordur.
Fazla geriye getirme de.
Çekiyor mu bir bakayım.
Yokuştan aşağı gitmesin.
Tamam, evet arkadaşlar, şimdi babam tadıyor bir daha. Ama farklı renk çek artık. Kırmızı acı biberli arkadaşlar, haberiniz olsun.
Yeşilde var. Bu ne?
İki tanesini de ye. Yeşil geldi arkadaşlar, ben de yeşil alayım. Bakın şöyle bir yeşil. Üstünde soru işareti oluyor bunların. Elini çek babam. Hmm. Çok güzel arkadaşlar. Senin yorumun.
Acı biber var bunda.
Hayır, bu nane.
Ağzım yandı.
Bu nane.
Kızım ooo ağzım yandı ya.
Baba saçmalama, bu nane.
Gençler denemeyin, ağzım çok kötü yandı.
Aa baba hadi ya. Bir tane daha gözün kapalı seç. Hepsini elini sürme baba.
Ee, nasıl alacağım ben? Cımbız mı var elimde?
<laughs>
Hangisi geldi ya? Acı biber.
Hayır, o acı biberli. Arkadaşlar bunda sadece kırmızı ve yeşil var.
Acı biberli işte.
Kolalı yok mu? Şimdi bir tane daha kırmızı var. Evet arkadaşlar, bu ne?
Hı. Biberden bu kadar ağzım yanmadı ya.
Acı biber bu baba. Evet arkadaşlar, bir tane daha alalım ve kapatalım artık.
Son değil, son diyelim çünkü acı biber.
Midem bulandı arkadaşlar, ağzımız da yandı. Midem yandı biraz acısından. Evet arkadaşlar, bunu da deneyeceğiz. Yorumunu söyle baba, en sevdiğin aroma neydi?
Hiç aramalarını sevmedim. Bu
Buraya konuş babam.
bu ülker yapı. No yapı.
Sevdim desene baba, saçma.
Sevmedim ben, niye yalan söyleyeceğim?
Sevdim.
Allah Allah.
Evet arkadaşlar, ben tadını beğendim. Acı biberlisi bile midemi yakmasına rağmen güzeldi. Videoyu kapa baba, haydi.
Yalan.
<laughs> Videoyu kapat baba. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Sen kazan.
Bunu gece on ikide çektiğimiz için böyleyiz. Annem de arkada. Konuşmak istiyor mu annem? Annem bize gülerek bakıyor arkadaşlar.
Hadi kapat.
Ay nanelisi ağzımı yaktı.
Hadi baba kapat da şey yapmasın.
Evet arkadaşlar, abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın.
Sizi gidi gidi gidi.
Görüşürüz.